Ya ben cahilim, bilmiyorum.
Vardı. O da şimdilik yok artık.
Vali Bey'e de sesleniyorum burada.
Hocam, Batman turizmini geliştirmek açısından neler yapılabilir?
Şöyle, ben e, bugün Ankara'dan geldim. E, tur rehberliği için, turizmle ilgili okumak için onun stajını bugün burada göreceğiz. Burada başlayacağız yani itibariyle. E, sadece şunu fark ettim. Az önce bir yerde yemek yedim. Gayet güzel bir hizmet ve sunum şekli var. E, en azından yemek kültürü anlamında çok güzel ve kaliteli şeyler ama ben e, buranın böyle bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bu anlamda bunun reklamının yapılmasını isterdim, beklerdim. E, şehir içiyle ilgili biraz daha ulaşım ağının geliştirilmesi lazım. Ee, özellikle araçlarda bugün kullanırken çok sıcaktı. Mesela en azından e, kalorifer şey klimaların çalışması gerekir. E, bence reklamın az yapıldığı bir il, e, Tüpraş gibi bir sanayinin burada olması, e, ondan sonra gastronomi anlamda dediğim gibi bu anlamda kaliteli bir yemek kültürünün olmasının e, biraz e, anlatılmadığını düşünüyorum. Bu konuda muhtemelen yetkilileri iş düşüyor.